Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi üç Ekim Cuma İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da on tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak İstanbul programının birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat dördü kırk beş geçe başlayacak. İkinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat yedide start alacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar İstanbul programı akşam koşacak ki gündüz programında Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Dediğim gibi gündüz Bursa koşacak, akşam İstanbul var. İstanbul'un altılısı da arkadaşlar, daha doğrusu birinci altılısı da birinci koşuyla beraber saat dördü kırk beş geçe başlayacak ki şartlı dörtte dişilere ait bu grupta iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe sentekte izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar özellikle dört numaralı Sındon'dan Furkan Yüksel idaresinde etkili bir koşu bekliyorum. Safkan ilk defa sentede çıkacak. Ben uyum sağlayacağını da düşünüyorum. Etkili bir yarış yapmasını bekledim. Safkan'dan etkili bir koşu gelecektir. dört numaralı Safkan. Ben de arkadaşlar bir tık önde bu safkandan etkili dediğim gibi güzel bir koşu bekliyorum ki rakibi noktasında zaten sentetiği defalarca koşmuş ve etkili yarışlar yapmış olan bir numaralı Hüma Sultan Mehmet Kaya idaresinde ilk startında, yani sentetikteki ilk startını kazanan safkan üç numaralı Grid Ranger yine e, Özcan'la beraber yine etkili koşacaktır. Son olarak da arkadaşlar ilk startını yedi sekiz boy gibi çok gösterişli kazanan ki önemli bir Kaptan Rio Rabusu olan safkan beş numaralı Wu Zetian'da yine arkadaşlar Ahmet Çelik idaresinde şanslı olmaya aday safkan konumunda gözüküyor. Ben özellikle dört diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bir, üç ve beş numaralı safkanların etkili koşabileceğini bekliyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise satış ikide bir koşu koşacak. üç yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe sentekte izleyeceğiz. on bir tane safkanın start alacağı bu koşu arkadaşlar. Yine günün zevkli geçmeye aday koşularından biri. Son yarışını kazanan safkan çok etkili bir form yakalayan bir üç numaralı Muhlis Ağa yine Halil Kaplan idaresinde iyi koşmasını bekledim. İlk şanslı safkan olacak. Rakibi noktasında beklentinin daha yukarılarda olsa da istenen koşuları yapamayan dört numaralı Onutkan arkadaşlar Ahmet Çelik idaresinde yine etkili koşmasını beklediğim safkan. yedi numaralı Özümcan'dan etkili bir koşu bekliyorum. E, e, Ercan Çankaya idaresinde yine iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan. Son olarak da arkadaşlar iki numaralı Davraslı'dan bahsedeceğim. Bu safkandan yine Kaancan Gökçe idaresinde etkili koşmasını beklediğim diğer safkan olarak gözüküyor. Özellikle arkadaşlar üç ve dört numaralı safkanlar bir tık önde. Daha sonrasında yedi ve iki numaralı safkanların etkili koşabileceğini düşünüyorum günün bu ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beş bir koşu koşacak. dört yaşlı Arapları iki bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on tane safkanın start alacağı bu koşu için iki tane safkan çok ön plana çıkıyor ki bunlardan biri zaten grubun kaliteli ismi olan bir numaralı Yetim Ali. Özcan'la beraber start alacak olan safkan, Buruk Ekürüsü'ne ait olan bu safkandan etkili bir koşu gelecektir. Benim ilk şanslı safkanım konumunda bir numaralı Yetim Ali. Rakibi noktasında kalitesine inandığım ama beklentimin de altında yarışlar yapan üç numaralı Tatavla çok kaliteli, önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum ki Tamer'in oğlu yavruları zaten zor gelişen, geç gelişen safkanlar oluyor. Bu safkanda beşli yaşlarına doğru ilerleyen bu dönemlerde etkili form yakalamasını bekliyorum. Ayhan Kurşun idaresini yine etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan bir ile üç numaralı safkanlar. Öncelikle arkadaşlar bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yine takip ettiğiniz safkanlar varsa günün bu ayağı için arkadaşlar eklemeye çalışalım. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda yedili Plase'nin de başlangıç ayağına uçacak olan bu koşu arkadaşlar. Kısa vade dokuz bir koşu olacak. üç ve yukarı Arapları izleyeceğiz ki iki bin yüz metre mesafe sentikli start alacak beş tane Safkan'ın bir araya geldiği bir koşu için ben bir tane Safkan'dan bahsedeceğim. Zaten bu Safkan'ı da kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da iki numaralı arkadaşlar Fatih Ağa olacak. Önemli bir Safkan olduğunu düşünüyorum. Mehmet Kaya ile özellikle bir araya geldiklerinde çok etkili işler yapabilen Safkan'ın yarın için müsait grupta etkili binicisi, kendisini tanıyan jokey ile beraber sevdiği mesafede start alacak Safkan'dan etkili bir koşu gelmesini, hatta dediğim gibi günün arkadaşlar bu ayağında yalnız bırakılabilen Safkan olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi günün dördüncü ayağında iki numaralı Safkan geçilmez. Hem yedili plase için hem de birinci altı için arkadaşlar kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün beşinci koşusu aynı zamanda ikinci altılığında başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu handikap yirmi bir koşacak. üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. sekiz tane safkanı start alacağı bu koşu için özellikle son yarışını çok beğendim. E, ara sonrası çok formda dönen safkan iki numaralı Gold Polat'tan bahsedeceğim. Ağır kilosuna rağmen bence Furkan Yüksel idaresinde yarın için müsait bulduğu bu grubu çok kolay geçebilir arkadaşlar. Kaliteli safkanın muhakkak ihmal edilmemeli, kuponlarda yer verilmeli diye düşünüyorum. iki numaralı Gold Polat Furkan Yüksel idaresinde ben de en şanslı safkan konumunda. Rakibi noktasında son yarışlarında bir türlü istediğimiz yarışı yapamasa da etkili yarışlar koşan dört numaralı Uğur Babam yine Hışman Çizik idaresinde şanslı gördüğüm bir diğer safkan. Son nokta arkadaşlar üç numaralı Lex Talions yine Ahmet Çelik idaresinde start alacak olan bu Trivalis yavrusundan da etkili güzel bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Yani iki, dört ve üç numaralı safkanlar benim önceliğim. Bu üç safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında takip ettiğiniz atlar varsa arkadaşlar günün ikinci, ilk ayağı için eklemeye çalışalım bugünün bu ayağında. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki üç yaşlı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on yedi tane safkanın start alacağı bu kalabalık koşu için arkadaşlar ben özellikle iki numaralı Dotraki'nin artık Müslüm Çelik idaresinde kazanmasını bekliyorum. Safkan çok önemli, güzel bir pedigrisi var. Önemli yarışlar yapıyor. Son yarışlarında oldukça iyi işler yapıyor ama bir türlü o istediğimiz birinciliğe ulaşamadı. Bugün için yine bu kalabalık grupta Müslüm Çelik idaresinde start alacak olan Safkan'dan ben etkili bir koşu bekliyorum. Ben özellikle iki numaralı Dotraki'nin arkadaşlar Müslüm Çelik idaresinde kazanmasını bekliyorum. Bu Safkan'dan etkili bir koşu gelecektir. Daha sonrasında rakibi noktasında burada bahsedebilecek birkaç tane Safkan var arkadaşlar. Yine Bütçemiz dahilinde arkadaşlar bu safkanları ekleyebiliriz ama dediğim gibi ben özellikle iki numaralı Dort Rocky'den Müslüm Çelik'le beraber iyi bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasını yine burada sekiz numaralı Velat Baba, dokuz numaralı Via Zapata, dört numaralı Eros Diamond, yine üç numaralı Drax, Drone Spy gibi safkanlar geniş kuponlarda şans verilebilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi özellikle iki numaralı safkandan iyi bir koşu gelecektir. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise grup iki bir koşu var. üç ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. iki bin metre mesafe sentekte start alacak sekiz tane safkanın bir araya geldiği bu koşu için arkadaşlar. Yine özellikle iki numaralı Şarpa Hışman Çizik İdaresi'nde şanslı gözüküyor ki safkan mesafesinde koşuyor ama bu aralar çok sık koşturuluyor ki safkan da bundan etkilendi. Özellikle son yarışında bence kazanabileceği bir yarışı artıramadı bir türlü. E, Şarpa e, çok sık koşturulduğundan dolayı artık gerçek gücünü bence gösteremiyor. İlgilerini çok fazla koşturduğunu düşünüyorum. Ama yine bu gruplarda etkili koşacaktır. Denenmeli. Rakibi noktasında çok dinç bir safkan olan son yarışını kazanan dört numaralı Bitcoin Mehmet Kaya idaresinde şanslı olabilir. altı numaralı Kurtaraloğlu arkadaşlar yine Ahmet Çelik'le beraber herhangi bir hatayı kollayacaktır. Bence ihmal edilmemeli. Yine bu safkana da şans verilmeli. Yine yerimiz varsa yedi numaralı Grasof'u da son yarışını fena koşmayan safkanın Gökhan Kocakaya idaresinde şanslı safkan konumunda değerlendirebiliriz. Özellikle iki diyorum. Daha sonrasında dört, altı ve yedi numaralı safkanların etkili koşmasını bekliyorum arkadaşlar günün bu ayağında. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu koşacak. üç yaşlı İngilizleri iki bin yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. altı tane safkanın start alacağı bu koşu için iki tane safkanın özellikle ön plana çıkaracağım ki bunlardan özellikle bu mesafeyi seven dört numaralı Yaşama Sevinci Hışman Çizik İdaresi'nde ben de en şanslı safkan konumunda, dediğim gibi uzun mesafe yarışlarının etkili safkanı olan Yaşama Sevinci yarın için bu grupta etkili yarış yapabilir. Yetenekli birincisi Hışman Çizik İdaresi'nde. Rakibi noktasında da son yarışlarında oldukça formda gözüken üç numaralı Love the Moment yine Bekir Mert Mırık idaresinde start alacak olan bu safkanda önemli bir Luxor temsilcisi ki sever bu mesafeleri yine etkili koşmasını beklediğim diğer bir safkan. Burada üç ve dört numaralı safkanlar. Ben de öncelikle arkadaşlar bu iki safkanı kuponumda muhakkak bulunduracağım. Daha sonrasında yine takip ettiğiniz safkanlar varsa eklemeye çalışalım. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar grup üç bir koşu koşacak dişilere ait üç ve yukarı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim ki zaten bu safkanı kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da dört numaralı Holanşik Gör olacak ki Hışman Çizik İdaresi'nde start alacak olan Luxor temsilcisini ben yarın için daha önce hakimiyet sağladığı, son yarışta hakimiyet sağladığı bu gruba bir kez daha geçilmeyecektir diye düşünüyorum ki zaten e, bilindiği gibi arkadaşlar kısrak e, larda birçok safkan geri çekildi. Yani yarış hayatı bitirildi. Bunlardan zaten Perilina gibi önemli, Iskra gibi çok önemli rakipleri vardı Flashik Gör'ün. E, onlar gidince meydan biraz bu safkana kalmış oldu ki dört numaralı Flashik Gör'ün özellikle yeni jenerasyonda pek rakip noktasında değerlendirecek safkan da gözükmüyor. Ben dört numaralı Flashik Gör'ün müsait grubu değerlendireceğini ve bir kez daha bu safkanlara hakim olacağını düşünüyorum. dört numaralı safkan günün beşinci ayağında arkadaşlar geçilmez diyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar maiden bir koşu koşacak ki üç yaşlı İngilizleri bin altı Yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on yedi tane safkanın start alacağı bu kalabalık koşu içinde yine özellikle sekiz numaralı Wolf Polat'ın Gökhan Gökçe idaresinde kazanmasını bekliyorum. Yarın için arkadaşlar bu kalabalık grupta herhangi bir terslik yaşamaması durumunda bence Wolf Polat bu gruba çok kolay geçecektir. Hatta küçük kuponlar için ben risk edilebilir de düşünüyorum ki sekiz numaralı safkan dediğim gibi kalitesiyle bu gruba kolay hakimiyet sağlayacaktır. Gökhan Gökçe idaresinde ben kazanmasını bekliyorum. Tek dezavantajı dediğim gibi grubun biraz kalabalık olması ki bu kadar safkanın start aldığı bu koşuda yarış içinde bir terslik yaşaması durumunda diğer safkanlara da şans tanınacaktır arkadaşlar. Varsa yine tuttuğunuz safkanlar değerlendirebilirsiniz ki özellikle uzun mesafe yarışlarında etkili koşabilecek izlenim veren son altı numaralı son muhafız Ayhan Kurşun'la beraber yine dokuz numaralı Yellowstone geniş kuponlarda on bir numaralı Dede, Deverov arkadaşlar yine on beş numaralı safkan özellikle yine değerlendirilebilir. Senna uzun mesafe yarışlarında şans verme noktasında değerlendirilebilir ama dediğim gibi sekiz numaralı Wolf Polat'ın günün arkadaşlar son ayağında kazanma en yakın safkan olduğunu düşünüyorum günün bu ayağında. Arkadaşlar İstanbul programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.